Ben sağa geçiyorum, abi sağa geliyor. Sola geçiyorum, sola geçiyor. Dedim ne yapıyorsun, bekliyorlar. Sen kimsin dedim. Pavyonu güzel gösteriyor.
Evet, pavyon güzel.
Bizim dinimize göre ebced hesabı, Batı ilmine göre numeroloji.
Dilber'e mi takıldın orada? Sen gerçi bekar adamsın. Aşk falan mı oldun? Ne yaptın? Çok acayip, çok hızlı girdik yayına.
Hızlı girdik. Kadınlar biskolata erkeklerine, erkekler de taş bebek kızlar.
Kadınlar daha çok zekayı seviyor.
Ya ben hayatı yaşamıyormuşum ki. İzliyormuşum dışarıdan. Ya ama sen bana bugün burada konser verdireceğim ben. Deli divane aşığım.
Aşık. Merhabalar, Ahmet Uluçay'la Kes Tıraşı programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Cüneyt Tek. Cüneyt Tek mi?
Cüneyt Sözütek, sevgili Ahmet Uluçay. Hoş bulduk.
Neden sözü tek?
Neden Sözütek? Annem babam bana bu ismi, bu soyadı vermiş doğuştan. Cüneyt Sözütek. Bizim dinimize göre ebced hesabı, Batı ilmine göre numeroloji. Her harfin bir karşılığı, bir enerjisi var. En muhteşem enerji, en güzel enerji sözün içerisinde ya S'de ya Ö'de ya Z'de hatırlamıyorum. Çok iyi bir anlamı var. Bu şeye benziyor. Savaşa gidiyorsun. En önemli silahını, en güçlü silahını şeyde bırakıyorsun, geride bırakıyorsun. Ben de gerçeğime dönüyorum. Zaten şu son zamanlarda özellikle her anlamda gerçeğime dönüyorum. Gerçeğime döndüğüm bir yıl oldu iki bin yirmi dört. Bundan sonra Cüneyt Sözütek ve çok daha eğlenceli, çok daha keyifli ve pop rock şarkılar ile karşınıza çıkacağım bundan sonra sevgili Ahmet Uluçay.
İnşallah, inşallah. Ben de çok mutluyum. Adana'ya hoş geldin. Birçok televizyoncu senin peşinden koşuyor, radyocular koşuyor.
Teşekkür ediyorum.
Kafa Radyo'ya çıkacağını da biliyorum. Ama ben hemen mesleğimin vermiş olduğu bir, ne diyeyim ona, bir sihir mi? Sizi yoksa ekrana hazırlama bir sanatı mı?
Abi şimdi şöyle bir durum var. Ahmet Uluçay, Ahmet Uluçay çok sevilen, çok değerli, çok özel bir dost.
Estağfurullah.
O sebepten dolayı o nereye çağırırsa biz koşa koşa geliriz.
Çok teşekkür ederim.
Bu kadar basittir yani.
Hoş geldin, sefalar getirdin. Çok acayip, çok hızlı girdik yayına.
Hızlı girdik.
Tabii.
<laughs>
Cüneyt Sözütek Adanalı.
Evet.
Çok şarkıları var. Hangi şarkıyla seni daha çok tanıyorlar? Tamam, ben tanıyorum.
Yani gidersen ve kurşun özellikle.
Kuş en çok değil mi?
En çok bu ikisi tabii. Gidersen bugün bu evden, bu can, bu hayat. Otur kalbimin üzerine, öyle kal aşkım. Ee, bu arada çok güzel sürprizlerim var size. Çok güzel.
Hadi bakalım.
İşlerle alakalı çok güzel.
Ama şimdi izleyicilere sürpriz de bana sürpriz değil. Çünkü tıraş ederken her şeyi bana anlatıyorsunuz.
Doğru. Doğru, doğru. Her şeyi biliyorsun.
Her şeyi biz biliyoruz.
Aynen, aynen. Bizi izleyen değerli dinleyicilerimize, izle-, izleyicilerimize güzel sürprizlerimiz var.
İzleyicilere, onlara sürprizleriniz olacak. Allah yolunu açık etsin.
Amin inşallah.
Ben de kesiyorum tıraşı ufak ufak devam ediyorum.
Tamam, tamam.
Nasıl buldun programımızın adını? Kes tıraşını.
Kes tıraşı. E tabii şimdi içeriği boş konuşmalara kes tıraşı dememiz icap eder.
Değil mi?
Ama içeriği olan, gerçekten boş olmayan konuşmalara da başımızın üstünde yeri var.
Ama bu var yani. Hadi ya bir sohbet ediyorsun, bir şey oluyor.
Kes tıraşı ya. <laughs> Var var, olmaz mı?
Ya hadi ya konuşma, kes tıraşı falan.
Aynen. Evet, evet.
Peki Cüneyt Sözütek, son zamanlarda izlediğin bir dizi var mı? Hoşuna giden bir dizi.
Var, olmaz mı? Bence arkadaşlar buranın altını çizerek söylüyorum. Gelmiş geçmiş en değerli, en harika yazarlardan bir tanesi Yılmaz Erdoğan'dır. Yarın öbür gün şunu da söyleyecekler.
Neden?
Ben net bir şekilde onu söyleyeyim. Hani nasıl bir Nazım Hikmet geldi geçti. Diyecekler ki bir Yılmaz Erdoğan geldi geçti. Bence çok güzel işler yapıyor. Hiç anlamıyorum. Bazıları böyle çıkıp ya işte bilmem neyi özendiriyor vesaire. Hayır arkadaşım, herkes kendi içinde ne varsa ne herkes kendi içinde ne varsa onu alır.
Neyi özendiriyor? Neyi? Burası YouTube kanalı.
Bak adam çok güzel bir film yapmış.
Neyi? Neyi özendiriyor? Niye niye kapatıyorsun? Neyi özendiriyor?
Özendiren bir şey yok ki.
Ya tamam sen az önce dedin ama dedin ki bir şeyi özendiriyor.
Özendirme diye bir şey yok. Diyorlar ki öyle diyorlar, öyle diyorlar. Pavyonu güzel gösteriyor.
Evet, pavyon güzel. Hadi olsa da gitsin.
Ama bunu göstermiyor arkadaşım, bunu göstermiyor.
Heyecanlanıyorum. Ankara'ya gitmeyi çok...
Yalan dolan.
Sen Ankara'da mısın şu an?
Herkes nasıl bakarsa bak burada kafanda senin ne düşüncen varsa işte adam der ki bakın böyle bir şey var, tamam mı?
Evet.
Bunu nötr bir şekilde olumlu olumsuz her tarafını gösterir. Sen kafanda ne varsa onu alırsın. Adam çok güzel anlatmış.
Evet.
Hiçbir şekilde özendirmiyor. Ben öyle algılıyorum. Sen nasıl özendirdiğini düşünüyorsun? O zaman o senin zihniyetinle alakalı bir şey derim ben ona.
Evet.
Doğru mu?
Tabii.
Bugün bir videosunu gördüm İnci Taneleriyle alakalı. Diyor ki ya işte içinde kalmış işte jön, muhteşem bir jön olmayı bu dizide Yılmaz Erdoğan kendine işte yakıştırmış. Bütün kadınlar sana aşık falan filan. Niye böyle diyorsunuz ya? Niye eleştiriyorsunuz? Adam öyle güzel bir şey yapmış ki bakın. Kadınlar biskolata erkeklerine, erkekler de taş bebek kızlar. Ya bir de zeka denen muhteşem haz veren bir şey var.
Ama kadınlar kadınlar daha çok zekayı seviyor, espriyi seviyor.
Bak şimdi. Ya diyor ki şimdi Yılmaz Erdoğan çok yakışıklı bir adam değil ama çirkin bir adam değil.
Evet.
Ama onu daha böyle yakışıklı hissettiren bir şey var. Müthiş zeki, konuşmasını biliyor, ne dediğini biliyor, ruha hitap ediyor. Şimdi burada bizi bütün radyo, T V'ler aslına bakarsan bilinçaltımızı kodluyorlar. Şimdi bu adam çok güzel bir şekilde kodluyor. Diyor ki kızlar, beyler, güzel konuşan, fikir sahibi, fikriyle başını döndürecek erkekler ve kadınlar var. Buna da aşık olabilirsin. Bu kadar güzel bir şey yaparken ya konuşmayın ya diyorum ben. Vallahi konuşmayın. Bu adam da eleştirilmez abi.
Abi sen orada Dilber'e mi takıldın?
Vallahi.
Ne yaptın?
He?
Hayırdır? Dilber'e mi takıldın orada? Sen gerçi bekar adamsın. Aşk falan mı oldun? Ne yaptın?
Dil, herkes Dilber'i beğeniyor değil mi?
Dilber'i beğeniyor.
Vallahi bana sorarsan o sarışın kadın var. Hocalık yaptı, Yılmaz Erdoğan'ın hocalık yaptığı kızın annesi. Ben onu daha çok beğeniyorum.
Yani sen genelde aşık olduğunda yazıyorsun, söz yazıyorsun falan.
Aşık olmadan da yazıyorum. <laughs>
<laughs> Ona bir şeyler yazacaksın gibi gözüküyor.
Yok abi yok. <laughs>
<laughs>
Benim şarkı yazmak için kendime ihtiyacım var.
Evet.
Net bir şekilde. Ne var biliyor musun? Hani artık biraz daha böyle pop rock, rock işler yapıyorum ya.
Evet.
O hayatın içinde ben sadece kendi psikolojimi anlatsam zaten yüzlerce şarkı olur.
Aşk Aşk şarkılarıyla seni biliyoruz. Ben aşk şarkıları ama son çıkartmış olduğun şarkı çok güzeldi misal. Birazcık daha tarzın değişti. Hatta geçen geldiğinde klip öncesinde ben seni kestiğimde kliple ilgili ceketler, montları falan beraber bakmıştık, beğenmiştik ve iki üç tanesinden bir tanesini de ben beğenmiştim ve klibinde de onu gördüm.
Hmm. Hmm.
Hı hı.
Çok hoşuma gitti. Ama tarzın değişiyor herhalde artık.
Ya ben artık zaten hayat yeterince yorucu, sıkıcı. Ben yaptığım şarkılarla, daha eğlenceli şarkılarla ve insanları motive edecek konularla eğlendirerek şarkılar yapmak istiyorum. Son hazırladığım şarkı diyor ki hayatı kenardan izlemem, canım çekerse gizlemem, keyfim kahyası bir de ben. Değiştim o kafayı.
Ben de değiştim biliyor musun? Artık keyfime göre yaşıyorum. Keyfimin kahyası ve ben.
Evet, insanlar o ne der bu ne der diye bir kere kendi gibi hareket edemiyor. Bir.
Evet.
Bunu ben de yapıyordum. Acaba hata yapar mıyım diye düşünüyordum. Mesela eskiden çok fazla düşünürdüm. Yüz defa düşünürdüm, zor hareket ederdim. Şimdi de diyorum ki ya ben hayatı yaşamıyormuşum ki. İzliyormuşum dışarıdan. Hayatı kim yaşar? Hayat kime gülümser? Cesur olana. Çünkü hata yapacaksın ki öğreneceksin.
Evet.
Yani hata yapmayan yaşamamış zaten. Yaşamamış. Böyle öğreniyorsun, deneyim sahibi oluyorsun.
Evet.
O yüzden ya izleyenlerden olacaksın ya yaşayanlardan.
Komik bir şey geçti mi hiç? Bu kadar sahne hayatım var.
Ya geçmez mi? Neler geçti neler. Bir tanesini anlatayım. Gidersen patlamış, konserden konsere koşturuyoruz. Bir açık hava konseriydi, halk konseriydi. Yazlık bir yerdi ya böyle herhalde Yalova gibi bir yerdi. yirmi küsür bin kişi dışarıda. Birazdan gidersen okuyor, bekliyorlar beni. Çıkacağım. O zaman sunucumuz Nilay Dorsa anons etti ve işte dedi beklediğiniz an Cüneyt Tek dedi. Ben merdivenlerde bekliyorum, yukarı çıkacağım. Bir tane de bekçi bir abimiz var. Yukarı doğru koşmaya başladım. Abi önüme çıktı. Ben sağa geçiyorum, abi sağa geliyor. Sola geçiyorum, sola geçiyor. Dedim ne yapıyorsun, bekliyorlar. Sen kimsin dedi.
<laughs> Ne?
Sen kimsin dedi. Yani ne diyeyim, Cüneyt Tek'in fotoğrafçısı mıyım diyeyim. Orada ben artık düşünsene hani şarkıyı falan söyledim ya. O orada beni on binlerce kişi beklerken abi dedim ben Cüneyt Tek ya bak şarkıyı sö- Ha dedi, tamam dedi, sen geçebilirsin.
Şarkıyı söyledim.
Cüneyt Tek.
İşte o an, o zaman Ahmet Uluçay YouTube'unda kanalımızda bulunan insanlar gidersen dinlesinler mi hafiften böyle?
<laughs> Gidersen bugün bu evden, bu can bu hayat düşer gözümden. Ben sana deli divane aşığım.
Aşık.
Üzersem bir gün kıyarsam, verdiğim sözden cayarsam, alsın bu canı Allah'ım razıyım.
Çok teşekkür ediyorum. Peki bekçi bunu duyunca mı seni yukarı çıkarttı?
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Ya çok zor bir durumdu ya.
Şimdi bu videoyu belki de o zaman şöyle bir şey yapalım.
Evet.
Bu videoyu izleyenler de belki diyecek ki aa bu o kişi miydi <laughs> diyebilirler yani.
Bir ara konsere gittik. Yine yazlık bir yer. Dışarıda yürüyorum. Bir tanesi geldi. Bizim kocaman ekibi gördü zaten falan. Beni de herhalde ekipten biri zannetti.
Kablocu mablocu falan işte.
Ekipten zannetti. Dedi ki geldi. Cüneyt'i dedi çok iyi tanırım dedi. Çok eski arkadaşım dedi. Bana anlatıyor. Dur bakayım nereye gidecek dedim muhabbet. Bir dinleyeyim dedim. Gidersen dedi beraber yazdık. Öyle mi dedim. Beraber yazdık dedi. Eski arkadaşım, ben de bir şey demedim dedi. Tamam dedim. Akşam gelsene dedim programa. Hani akşam sahnede beni görsün, tamam mı?
He.
Hayır, Cüneyt Tek'i de daha çok iyi tanımıyor ama yazdı, güzel yazdı böyle.
Tamam.
Hiçbir şey demedim biliyor musun? Bozmadım. Ondan sonra tabii akşam gelmedi. Gelseydi güzel olacaktı. Keyifli olacaktı. <laughs> Ya neler, neler, neler.
Adamı sahneye çağıracaktın herhalde.
Peki sen e, Adana'nın neresindensin? Ya Adanalısın ama Seyhan'dan.
Adanalıyım, Seyhan, merkez.
Yani bir mahallen falan var mı?
İşte Beyaz Evler Mahallesi.
Beyaz Evler Mahallesi. Anladım. Peki Adana'yı özlüyor musun? En çok neyini özlüyorsun Adana'yı?
Yani Adana çok huzurlu bir yer ya. Çok fazla huzurlu ama. Hani bak İstanbul hiç huzurlu değil. Adana çok huzurlu. Çok dingin ama yani. O yüzden Ankara biraz böyle benim daha çok işime geliyor. Biraz daha böyle hareketli ve huzurlu.
Son bir yılını Ankara'da geçirdin diye tahmin ediyorum.
Yani son üç yıldır Ankara'dayım.
İstanbul'dan Ankara'ya geçtin.
Yani Adana benim doğup büyüdüğüm yer, memleketim. Ne zaman çok fazla huzura ihtiyaç duyarsam buraya koşar gelirim.
Niye? Annem burada diye.
Annem burada ama annem artık bir, aynı zamanda benim de yanımda. İşte tabii yılda üç ay, dört ay benim yanımda kalıyor.
Öyle mi? Aldın mı yanına? Hmm.
İşte üç ay, dört ay Almanya'da kardeşlerimin yanında kalıyor. iki ay, üç ay da burada tek başına kalıyor. Arada istiyor çünkü buraya gelmeyi de istiyor. Şimdi yarın zaten Ankara'ya götürüyorum, yanıma götürüyorum.
Çok iyi.
Bir süre bende kalacak.
Peki son zamanlarda böyle yakın zamanda bir yeni bir şarkın patlayacak mı? Var mı öyle bir şey?
<laughs> Valla son çıkardığımız bu kadar güzel. Şu an bir sürü radyoda çok sevdiler. Bangır bangır çalıyor. Daha on gün, on beş gün oldu çıkalı.
Değil mi?
Çok güzel gidiyor. Müzik kanalları çok sevdi, çalıyorlar. Yeni gireceğimiz kanallar ve radyolar da var aynı zamanda.
Hangisiydi şu anki çalan?
Bu kadar güzel, bu kadar güzel. Şarkının ismi bu.
En çok istenen şarkıyı sayın diye rica etsem ne dersiniz acaba?
Zorunda mıyım?
Ya mümkünse...
Zorunda mıyım?
Hayır değilsiniz canım.
Zorunda mıyım? Par- <laughs> Parçanın adı, eserin adı zorunda mıyım? Her gece rüyamda işin de senin. Hep seni görmek zorunda mıyım?
Ben de ya, Dilber Hanım.
Bu kadar güzel, bu kadar güzel olunur mu? Bu kız beni öldürür, bu güzelliğe doyulur mu? Bu kadar alım, bu kadar işve konulur mu? Sor babana bakalım, tarifi bulunur mu? Sonra nakaratımız geliyor. Geliyor.
Onu da artık televizyonlarda televizyon izlesinler.
Bir baksınlar, izlesinler yani. Hani yeni duyanlar, yeni keşfedenler.
Bunu kim yazdırdı sana? Kim yazdırdı?
Ya gerçekten benim bir ilişkiye, bir aşka, bir acıya ihtiyacım yok. Çünkü niye biliyor musun? Ben, ben
Ama şey sanki ben daha önce dinledim de Gidersen bir aşk acısıydı sanki.
ya o eskiden çaylaktım, yeniydim, acemiydim, bilmiyordum. Diyordum ki aşık olmam lazım, yok acı çekmem lazım. Hikaye, sen neye inanırsan o inancı hayatında gerçeğe dönüştürürsün. Ben kendimi niye sınırlayayım ya? Bunu yaşamak zorundayım. Ben otururum, hayalini kurarım. Kurduğum hayali şarkıya dökerim. Yaşamış gibi, bitti.
Evet sevgili Cüneyt Sözütek. Hep Cüneyt Tek'e alışmışız ama sözü tek.
Aslında çok, çok bir değişiklik yok. Cüneyt Tek'e sadece söz eklenmiş. O yüzden yine yabancılaşmayız ya.
Evet sözü sözü tek.
Evet.
Ama yıllarca emek ettin ya. Bu
Hocam ben cesur bir adamım. Ben yeniliklerden korkmam. Ben yeniden inşa etmekten korkmam. O yüzden hiç önemli değil.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi dört benim yılım olacak diyorsun.
Yepyeni bir macera, yepyeni bir sayfa açtım. Benim yılım.
Peki ünlülerden bizim bildiğimiz sanatçılara hiç böyle bestelerin falan birlikte yaptığın bir şeylerin var mı?
Mustafa Ceceli'de önce kalbime sonra evime girdin ya nasıl mutluyum sözlerinde imzam var. Ondan sonra sevgili İntizar Arslan, İntizar'ı biliriz.
Evet.
İntizar'ın ilk albümünde Olmuyor diye bir eserim var. Cenk Eren'de var. Rafet El Roman'da var. Rafet El Roman'da iki tane şarkım var. Biri Adımla Seslendi. Adımla seslendi, nasıl ağrıma gitti, nasıl kırgınım. İşte Kurşun'u okudu, Kurşun'u seslendirdi.
Kurşunu biraz alabilir miyim?
Ya ama sen bana bugün burada konser verdireceğim be.
Ya bir şey olmaz. Ahmet Uluçay kanalından işte böyle bir ünlü yakalamışken, bir sanatçı yakalamışken bırak da tadını çıkarmayın mı yani?
Tenden kurşun geçer de geçmeyen bir sevdam var. Unutma her erkeği diz çöktüren bir kadın var. Olmazsa olmazımsın, gözyaşım yaralarımsın. Senden başka kimim var?
Kimim var?
Sevgili Nedim Zeper var. Sevgili Halil Dağhan var. Çok seviyorum değerli dostum. Birbirinden güzel şarkılar seslendirdi benim yazdığım. Şimdi kendi yazdığı bir şarkı Yüzük geliyor ama bu sefer gerçekten çok hit bir şarkıyla geliyor.
Kimin yazdı? Kim kim yazdı?
Kendi yazdığı şarkı Yüzük. Sevgili Halil Dağhan.
Rafet'in mi? Ha, Halil, Halil Dağhan'ın, evet.
Halil Dağhan on dört Şubat'ta. İşte on dört Şubat'tan önce yayınlanırsa mutlaka girip baksınlar. Çok iyi Halil Dağhan.
Halil Dağhan. Süper. Ne diyelim? Ahmet Uluçay'la Kes Tıraşı programını bitirelim artık, değil mi?
Tabii.
Yeter.
<laughs>
Kanalımıza abone olsunlar.
Arkadaşlar Ahmet Uluçay'la Kes Tıraşı kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Like atmayı, yorum yazmayı ve birbirinize mesaj olarak göndermeyi unutmayın. Destek olun kanalımıza. Sizi seviyoruz.
Bol bol da tıraşa gelsinler.
Bol bol da tıraşa gelin çünkü erkeğin makyajı saçıdır. Ahmet Uluçay da Adana'da bu işi profesyonel en iyi yapanlardan demeyeceğim, en iyi yapan adam.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere bir dahaki yayına.
Görüşmek üzere.